Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Selamun aleyküm dostlarım. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Yaşadığım ve atlattığım badirelerden sonra eve geldim. Ancak normal, sıradan geçen günlerimin ardından bir vakit kendimi bambaşka bir yerde buldum. Daha demin evdeydim diye kendimce söylenirken dur bakalım ne olacak diyerek karanlığın içine yürümeye başladım. Karanlığın içinde nereye gittiğimi bilmeden yürüyordum. Ne zamandır yürüyorum ve nereye gittiğimi bilmiyordum. Her taraf karanlık olduğundan temkinli yürüyordum. Çünkü aniden karşıma duvar çıkarsa yüzümü vurabilirdim. Bir süre yürüdükten sonra etraftan belli belirsiz sesler gelmeye başladı. Demek ki doğru yöndeydim. Ara ara etraftan gelen çığlıklar ve tiz sesler dışında hiçbir ses yoktu. Bunlar da neydi böyle? Bu sesler ne olabilir diyerek merakla ve tedirgin şekilde yürüyerek bir şeyler fısıldadıklarını duydum. Seslere kulak verdiğimde aralarını fısıldayıp kahkaha atıyorlardı. Aniden göğsüme atılan bir şeyin çarpmasıyla geri adım attım. Attıkları şey her neyse bana çarpması ve benim tepki vermem onları çok mutlu etmişti. Bana bir şeyler atıyor fısıltıyla. Öleceksin Ademoğlu, gebereceksin. Seni ve neslini yeryüzünden sileceğim diye zihnime fısıldıyordu. Ben ne kadar Ammar ve Yasir'i çağırdıysam da gelmiyor, davetime cevap vermiyorlardı. Bu nasıl olabilirdi? Adlarını andığım an yanında olmaları lazımdı. Ama şu anda hiçbir tepki vermiyorlardı. Acaba başlarına bir iş mi geldi? Düşünceler içinde bu karanlıktan çıkış yolu arıyordum. Birden kolumdan bir şey beni yakalayıp havaya kaldırdı. Arkama baktığımda gözleri alev alev yanan bir varlık vardı. Resmen gözlerinin öfke ve nefret saçıyordu. Gözlerimi gözlerinden alamıyordum. Beni havada 2-3 kez çevirerek bütün gücüyle fırlattı. Ben sert bir şey çarparak, 4-5 takla atarak sırtımı sert bir şekilde çarparak durabildim. Karanlıkta gözlerim hiçbir şey görmüyor. Sadece o alev alev yanan gözler görünüyordu. Acıyla inleyip doğrulmaya çalıştığım esnada boğazıma soğuk bir el hissettim. Yavaş yavaş sıkarak beni havaya kaldırdı. Elleri soğuktu. Ama sanki bir yandan boğazımda kızgın bir demir varmış gibi hissediyordum.
Yanan boğazımdan gelen yanık et kokusu etrafı sararken boğazım sıktığı için nefessiz kalmıştım. Gözlerim yavaş yavaş kapanıyordu. Tam bilincimi kaybedecekken birden beni tekrar fırlattı. Ben ciğerlerimin hasret kaldığı havayı kucaklarken elimi boğazıma götürüp derin derin öksürerek nefes almaya çalışıyordum. Zihnimde hala o iğrenç sesiyle seni parçalayacağım çamur parçası, seni elimden kim kurtaracak diye fısıldıyordu. Ben o gözlerin içine bakarak bütün alemlerin Rabbi olan Allah beni senin eline bırakmaz. Belki ben bir hata yapmışım ki seni bana musallat ediyor. Bu beni terk ettiği anlamına gelmez. Aksine beni ne kadar sevdiğini ve temiz bir şekilde huzuruna gelmemi istiyor dedim. Bunu der demez o yanan gözler birden dibimde bitti. Tekrar boğazım sıkıp beni havaya kaldırdı ve tekrar fırlattı. Bu sefer çarptığım yer sanki bir demir gibiydi. Hemen elimi arkamdaki demire attım. Bu çarptığım şeyin demirden bir kapı olduğunu anladım. Ben yerdeyken kapı bir anda alev alarak yanmaya başladı. O varlık hızla gelip başımda dikilmeye başladı. Eğilerek yüzünü yüzüme yaklaştırdı ve gözlerimin içine bakıp ölümü kolay olmayacak Adem'in soyu diye bağırdı. Bu karşımdaki Mihrez el Ahmer'di. Onun Mihrez olduğunu anladım. Ama farklı bir boyutta olduğumdan tepki veremiyor, bedenime sahip çıkamıyordum. Mihrez hırıltılar çıkararak oldukça hızlı bir şekilde beni ayağımdan yakalayıp sürüklemeye başladı. O alev alev yanan kapıdan geçip kendimi berzah aleminde buldum. Mihrez beni büyük bir öfkeyle fırlattı. Ben yerde birkaç takla atarak sırtımı sert bir şekilde kayaya çarptım ve yerinden çıkan kolumun acısıyla bağırmaya başladım. Mihrez keyifli bir şekilde kahkaha atarak "Bu kadar çok bağırma çamur. Sana yapacaklarımın yanında bu bir hiç. Bunlar daha başlangıç" diyerek kahkaha atmaya devam etti. O sırada arkamdan bir şey beni havaya kaldırdı ve sert bir şekilde yere vurdu. Bu sefer çıkan kolum kırılmıştı. Ben acı içinde yerde kıvranıp haykırırken göz ucuyla beni yere vuran varlığa baktım. Bu Mihrez'in kardeşi Natyeş'ti. Bana küçümseyici bir şekilde bakarak "Senin yüzünden bir sürü şeytanım ve çocuklarım sakatlanarak öldü. Senin ölümünde onların ölümü gibi acı içinde haykırırken olacak" deyip o koca elleriyle beni boğazımdan yakalayıp öfkeyle kaldırdı. Tam yere vuracaktı ki "Dur, iblisin oğlu dur. Bütün alemleri yaratan Allah'ın adıyla sana emrediyorum. Dur ve bu Ademoğlunu bırak" diye bağıran bir ses duydum. Bu padişah Mürre'ydi. Başımı zorla çevirip sesin geldiği yöne baktım. Mürre bütün ordusu ve kabilesiyle gelmişti. Büyük bir öfkeyle onlara kafa tutuyordu.
Birden Natyeş'in ellerinin yandığını ve aç çığlıklar atmaya başladığını gördüm. Onun elini tutan Ammar beni yavaşça yere indirdi. Natyeş'e bütün gücüyle ve öfkesiyle vurdu. O anda Natyeş geriye fırladı ve sert bir şekilde koca bir kayaya çarparak durdu. Çarptığı kaya ortadan ikiye ayrıldı. Natyeş o anda acı içinde çığlık atmaya başladı. Bedenimdeki ve kolumdaki ağrı yüzünden ayağa kalkamıyordum. Ammar beni yavaşça yerden kaldırıp Padişah Mürre'nin yanına götürdü. Ammar benim canım söz konusu olduğunda o kadar öfkeleniyordu ki ben hariç kimsenin sözünü dinlemiyordu. Padişah Mürre bana bakarak "İyi misin Ademoğlu?" dedi. İyiyim. Rabbim beni bunlarla imtihan ediyordu. Keşke biraz daha geç gelseydiniz dedim. Mürre gülümseyerek "Sen git ve kırılan koluna baktır. Bunları bize bırak" dedi. Ben de "Hayır, ikisiyle de başa çıkabilirim" dedim. Bu sırada Mihrez bağırarak "Çamur parçası, bugün kaçamayacaksınız. Ya ben sizi alacağım ya da sen beni alacaksın" dedi. Padişah Mürre ona "Eğer gücün yeterse gelip alırsın ama ben sende o cesareti hiçbir zaman görmedim. Sen ancak alçak ve korkak olarak tuzak kurdun. Lakin sadece havladığınla kaldın iblisin oğlu" deyip alaycı bir gülüş attı. Birden Natyeş ayağa kalkıp "İnsanların hizmetçi köpeği Mürre, sen ancak neslinin ve atalarının yolunu terk edip insanların köpekliğini yapabilirsin. Nesline ihanet eden biri mi bunları söylüyor" dedi. Mürre ise "Ben neslimin yaptığı yanlışlara ihanet ettim. Yüce Allah inkarlarına ihanet ettim. Lanetli iblisin yolundan gitmelerine ihanet ettim. Ben günaha ihanet ettim. Yüce Allah'a itaat ettim. Onun emrine boyun eğdim ve ben Yüce Allah'ın en şerefli varlığı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat ettim. Yüce Allah şahidim olsun ki eğer siz ona itaat etmeyip lanetli şeytan gibi isyan ederseniz karşınızda beni bulursunuz. Herhangi bir Ademoğluna zarar verirseniz karşınızda beni bulursunuz diye bağırdı. Bunun üzerine Mihrez'le Natyeş ordularına saldırı emri verdi. Padişah Mürre bana bakıp "Hazır mısın Ademoğlu?" dedi. Ben başımla onaylayıp ona baktım. Mürre bütün ordusuna saldırı emri verdi. Ben Ammar'a hemen geri çekilin dedim. Ammar da "Efendim, Padişah Mürre'yi yalnız mı bırakacağız?" dedi. Ammar'a "O yalnız değil Ammar. Alemlerin Rabbi onunla" dedim. Ammar da "Emredersiniz efendim" deyip beni de alarak bütün ezver ve Rahmanilere geri çekilin diye emir verdi. Biz geri çekilirken Mihrez'den Atyeş işte korkak bir köpek gibi kaç çamur parçası deyip lanetler ve küfürler ederek üzerimize geliyorlardı. Bunun üzerine Padişah Mürre de benim çekilmemle geri çekilmeye başladı.
Mihrez bunu görünce daha da sevinerek hırsla peşimize düşüp bizi takip etmeye başladılar. Savaşı kazandıkları büyüsüne çoktan kapılmışlardı. Ben zihnimden Padişah Mürre'ye şimdi dediğimde o sol tarafa, ben de sağ tarafa doğru ayrıldık. Bunun üzerine Mihrez ve Natyeş tam da istediğimiz gibi tuzağımıza düştüler. Ön taraflarına duran Rahman Hüddam savaşçılar onlara saldırmaya başladı. Benle Padişah Mürre ise yanlardan ve arkadan onları sararak Mihrez ve Natyeş'i tamamen kıskaca almıştık. Mihrez ve Natyeş ne olduğunu anlamamış ve korku içinde sağa sola emir vermeye çalışıyorlardı. Fakat emri altındaki ifrit ve şeytanlar can korkusuna düşmüş, sağa sola kaçmaya çalışarak kendilerini kurtarmanın derdine düşmüşlerdi. Bunun üzerine Mihrez ve Natyeş öfkeli bir şekilde kaçarak gözden kayboldular. Natyeş'in ve Mihrez'in kabilesinden oldukça fazla esir ele geçirmiştik. Savaş bitince Padişah Mühre tekbirler getirerek yanıma geldi ve Ademoğlu Hüddam Eyüp, senin sayende iki büyük düşmanımızı mağlup ettik. Bu büyük zafer senin sayende oldu dedi. Ammar bana dönüp, efendim siz bütün bunları hangi ara planladınız? Yanınızdan bir saniye bile ayrılmadım. Nasıl oldu bunlar diye sordu. Ben de Ammar'a, Padişah Mürre beni kurtarınca onun yanına geldiğimde zihnimden planın ne olduğunu sordum. Padişah Mürre ise planımız yok Ademoğlu. Biz senin sadece berzah alemine kaçırıldığını öğrendik. Tek bir kabile olduğunu sanıyordum. Ya da o kara büyücünün işidir diye düşündüm. Bu yüzden fazla bir hazırlık yapmadan geldim. Ancak beklediğimden farklı şeyler çıktı dedi. Ben de ona arka tarafımıza Rahman-ı Hüddam savaşçıları yerleştir. Sen saldırıya geç. Ben geri çekileceğim. Bir süre sonra sen de geri çekil. Eğer bizi takip etmezlerse en azından hazırlıksız bir şekilde geldiğimiz için bunlara kayıp vermemiş oluruz. Yok, eğer takip ederlerse bu sefer Türk savaş taktiği olan Hilal taktiği ile onları kıskaca alırız. Başka seçeneğimiz olduğunu sanmıyorum dedim. Padişah Mürre de güzel plan hüddam Eyüp deyip uygulamaya geçti ve Rabbime binlerce kez şükürler olsun ki bizi muzaffer kıldı ve bu az olan Müslüman topluluğunu çok ama kafir topluluğuna karşı zaferle mükafatlandırdı dedim. Ammar başını hafif eğerek, efendim Rabbim sizi başımızdan eksik etmesin diye dua etti. Bütün ordu amin diye inledi. Padişah Mürre gururlu bir şekilde Yüce Allah'ın izniyle yine nice azlar, nice çoklara galebe çaldı. Bizler onun yolunda ilerlediğimiz sürece o bize yenilgi yüzü göstermez inşallah dedi. Ben ve arkamdaki herkes hep birlikte amin dedik ve Mürre ve ordusu tekbirler getirerek yanımdan kayboldular. Benle Rahman dostlarım kalmıştık. Ammar ve Yasir koluma girip beni berzah halinden çıkarıp evime getirdiler. Kırılan kolum için hastaneye gitmem gerekiyordu. Ancak öncelikli olarak üstümü başımı değiştirip temiz olarak gitmem gerekiyordu. Berzah alemine geçerken üstümde ev kıyafetlerim vardı ve çok fazla deforme olmuşlardı. Zor da olsa üzerimi değiştirdikten sonra kolumu sabitleyip hastanenin yolunu tuttum.
Hastaneye gidip kırılan ve yerinden çıkan kolumu tedavi ettirdim. Kolum 6 hafta boyunca alçıda kalacaktı ve hareket kapasitem bayağı bir kısılacaktı. Çünkü bazı işlerde kendimi zorladığımda kolum çok kötü şekilde sızlıyor, acısı uzun süre geçmiyordu. Bu süreçte bana aşık olan kara büyücünün hamlelerini izliyordum. Onun bu son günlerdeki hareketliliği dikkatimi çekmişti. Öğrendiğime göre kara büyücü Gülüzar bütün bir köyü eline geçirmiş. Emri altına kovulmuş ve kabilesi ifritlerle bütün köyleri esir almış. O köydeki Müslüman cinleri de esir almış ve onlara zulüm ediyorlarmış. Bu haberi aldığım an hemen harekete geçecektim ki Havle yanıma gelip, efendim bir grup cinni Nadyeş'in ardındakiler tarafından berzah aleminde istismara uğramışlar. Bu cinnialar kendilerini öldürmek istiyorlar dedi. Şok içinde nedenini sorduğumda, efendim bu şekilde yaşayamayacaklarını ve bir kafirin tohumunu doğurmak istemediklerini söylediler dedi. Hemen berzah alemine geçtim. Hiç vakit kaybetmeden o cinniaların yaşadığı dağa doğru ilerledim. Etraf çok sessizdi. Ancak bu sessizlik çok kısa süre sonra bozulacaktı. Dağın olduğu konuma geldiğimde bana bağıran cinlerin sesi tüm etrafa yayıldı. Cinler, biriniz bile yaklaşmayın. Aksi takdirde sizin de canınızı alırız diye bağırıyorlardı. Ben onlara oldukça sakin bir sesle, ey mağdur cinnialar, sizin bir günahınız yok. Sizler bunun olmasını istemiyordunuz. Siz suçlu değilsiniz. Suçlular cezasını buldu dedim. Bunu söyleyince cinler hemen etrafıma toplanıp ağlayarak, bizler suçlu değil miyiz gerçekten dediler. Ben de hayır, sizlere iradeniz dışında zorla bu işi yaptırdılar dedim. İçlerinden bir sinirle, ben kafirin tohumunu doğurmak istemiyorum dedi. O cinnanın gözlerinin içine bakarak, onun babası kafir olabilir. Ancak onun kafir olacağı belli değil. Çünkü doğan kişi İslam üzerine doğar. Daha sonra kendi seçim yapar. Allah'a iman mı yoksa Allah'a muhafaza, Allah'a inkar mı? Bunu kendi seçer. Eğer sizler onlara yol gösterirseniz onlar doğduğu İslam üzerine yaşarlar dedim. Benim bu söylediklerim üzerine hepsi şaşırmış, sessizleşmişlerdi. Ortamda sükunet sağlandığını görünce hepsini karşıma aldım. Akşama kadar onlara nasihat ettim ve eğer evlenmek isterseniz sizleri evlendireyim. Namusunuzla evinize ve çocuklarınıza bakın dedim. Onlar da evlenmek istediklerini söylediler. Ben Ammar diye seslendim. Ammar da buyurun efendim dedi. Kabilenin bekar cinleriyle bu cinniaları evlendir dedim. Ammar da emredersiniz efendim deyip onları kabilesine götürdü ve hepsini evlendirdi.
Ben de bu olayı çözdükten sonra Havle'ye onlara göz kulak olun ve onlara nasihat edip sahip çıkın dedim. Havle de emredersiniz efendim deyip birkaç cinnayı görevlendirdi. Ben de hazırlıklarımı yaparak Karabüyücü Gülizar'ın musallat olduğu köye doğru yola çıktım. 2 günlük yoldan sonra Karabüyücü'nün musallat olduğu köye vardım. Fakat köy gayet normal, sıradan, Anadolu köyü gibiydi. Hiçbir sıkıntı yok gibiydi. İnsanları uzaktan izlediğimde oldukça huzurlu görünüyorlardı. Birkaç köylüyle konuştuğumda herhangi bir sıkıntıların olmadığını söylediler. Çok garipti. Eğer sıkıntıları yoksa bu ağır enerji nedendi? Hem nasıl bu enerjiye rağmen sıkıntı çekmezler? Galiba oldukça ilginç bir vaka olacaktı bu. Bu köyden çok ağır şekilde kötü enerji yayılıyordu. Bunu hissedebiliyordum. Normal insanların bile rahatlıkla bunu hissetmesi lazımdı. Bu durumu çözmeden buradan ayrılamazdım. Kimle konuşursam konuşayım, hep aynı şeyi söylüyorlardı. Huzurlu ve mutlu olduklarını, bu köyde sakin şekilde yaşadıklarından bahsediyorlardı. Köyde birkaç gün kaldım. İzlenimlerime göre her şey normaldi. Bir akşam vakti köyde dolaşmaya çıktım. Gece yarısı olduğunda köyün içinden daha önce duymadığım garip garip sesler gelmeye başladı. Gelen bu sesleri dinlemeye başladım. Neredeyse bütün köylerin evinden aynı ses geliyordu. Bir evin penceresinden baktığımda karşısında dehşete düştüğüm bir manzarayı gördüm. Baba bir ifritle beraber kızını istismarda bulunuyor ve annesi oğlunun ırzına geçiyordu. Beni görünce çatal dillerini çıkararak tiz bir şekilde tıslamaya başladılar. Babanın boğazından tutup gözlerini oyarak kafasından ve ellerinden tavana çivilediler. Anneye ve çocuklara da aynı şeyi yapıp köyü hızla terk ettiler. Onlara müdahale etmek için fırsat bile bulamamıştım. Ammar, hemen onları yakala ve bana getir dedim. Ammar da emredersiniz efendim deyip kayboldu. Birkaç saniye sonra efendim tam onları yakalayacakken birdenbire ortadan kayboldular dedi. Ben de nasıl kayboldu Ammar? Onları nasıl kaybedersin dedim. Ammar da efendim nasıl olduğunu bilmiyorum ama onları her iki alemde de aradım. Fakat bulamadım. Nasıl yaptıklarını hala anlamıyorum diyerek başını eğdi. Derhal köyü mühürle ve kimse köyden çıkmasın dedim. Ammar da emredersiniz efendim deyip kayboldu. Birkaç saniye sonra Ammar emrettiğiniz gibi köyü mühürledim dedi. Tamam şimdi git dedim. Ammar bana efendim sizi burada yalnız bırakamam dedi. Emrediyorum git Ammar dedim. Ammar da emredersiniz efendim deyip kayboldu. Ammar gidince ben köyün diğer evlerini tek tek kontrol ettim. Neredeyse köylülerin yarısı aynı şekilde tavana ellerinden ve ayaklarından çivilenmişti.
Tüm evleri ve ahırları kontrol ettiğimde bazı büyü malzemeleri buldum. O anda bu ölen kişilerin bazı akrabalarına veya komşularına büyü yaptıklarını anladım. Çünkü bazı büyüler işleri bozmak için, bazıları karı kocayı ayırmak için, bazıları da aşık etmek için yapılmıştı. Fakat hesaba katmadıkları şey, yapılan büyünün, yapılan kişinin değil, onların sonunu getirmiş olmasıydı. Çünkü büyü yapılan evlerde çoğunlukla Kur'an okunuyor, namaz kılınıyor ve dillerinden dua eksik olmuyordu. Bu da yapılan büyüyü etkisiz hale getiriyor ve büyü sahibini geri buluyordu. Tek tek yapılan büyüleri bozup kalan köylerle konuştum ve hemen bu köyü terk etmelerini söyledim. Fakat çoğu gitmek istemiyor ve köyümüzü terk etmeyeceğiz. Babalarımızın, dedelerimizin köyünü terk edemeyiz diyorlardı. Ben onlara ne anlatsam da ne söylesem de gitmeyeceklerini söylediler. Peki o zaman siz bilirsiniz. Birkaç gün sonra ya çocuklarınız ya da siz onların saldırısına uğrayacaksınız. Buna hazırlıklı olun dedim. Bana inananlar hemen o gün köyü terk ettiler. Ben de bu sırada köyde kalan insanları korumak için elimden geleni yapıyordum. Fakat ne kadar uğraşsam da yine de saldırılara engel olamıyordum. Çocuklarına ve onlara musallat olduğunu gören köylüler koşarak yanıma geldiler ve onları kurtarmam için bana yalvardılar. Köylülere bakıp eğer size dediğim vakitte gitseydiniz hiçbir şey yaşamazdınız dedim. Köylüler de onları kurtarmam halinde köyü terk edeceklerini söylediler. Artık çok geç. Köyü mühürlediler ve kimsenin girmesine ya da çıkmasına izin vermiyorlar dedim. O sırada köylüler arasından biri kahkaha atarak gülmeye başladı. Tiz bir şekilde tısladı ve yılan gibi çatal dilini çıkarıp tekrar kahkaha attı. Onun bu halini görünce bütün köylüler çığlık çığlığa arkama geçtiler. Ben ona bakıp Aramice kimsin ve bu insanlardan ne istiyorsun dedim. Ben odağımı ona vermişken o yılan dilli iblisin arkasından kara büyücü Gülizar gelip bütün ordusuyla etrafımızı sardı. Köylüler ifritlerin onlara görünmesinden dolayı çığlık çığlığa bağırıyor, daha da yakınıma sokuluyorlardı. Onlara korkmayın, Yüce Allah bizimle. O bizimle olduğu vakit kimse size zarar veremez dedim. Büyücü Gülizar'a bakıp bu insanlardan ne istiyorsun diye bağırdım. Büyücü Gülizar ise onlar hak ettiğini buluyor. Ben ekstra bir çaba göstermiyorum dedi. Senin derdin benimle. Onları bırak. Gitmelerine izin ver dedim. Büyücü Gülizar tebessüm ederek tek bir şekilde bırakırım onları. Eğer bana teslim olursan bütün köylerin sağ salim bir şekilde bu köyden gitmelerine izin vereceğim dedi. Ben korku ve telaş içinde etrafıma toplanan köylere bakıp kendi kendime onlar senin yüzünden bu haldeler. Onlara vakitte yardım edemedin dedim. Gülizar'a bakıp tamam kabul ediyorum. Ama önce bütün köyleri sağ salim bir şekilde çıktıklarını göreceğim ve bir daha onları rahatsız etmeyeceğinden emin olmam gerekiyor.
Daha sonra sana teslim olurum dedim. Büyücü Gülizar ise gülerek, şu anda pazarlık yapacak durumda olduğunu sanmıyorum. Ya teslim olursun ya da bütün köylerinin ölümünü günlerce sana izletirim. Acı içinde can çekiştire çekiştire hepsini öldürürüm dedi. Eğer onların bir tekine dahi zarar verirsen Yüce Allah'a yemin ederim ki seni ve arkanda duran kim varsa yeryüzünden silerim. Kafirlere ve kafirlere kul olanlara asla güvenmem. Büyücü Gülizar, sen neyine güveniyorsun dedim. Ademoğlu, istesem seni ve bütün köyleri paramparça eder, her zerrelerini yeryüzünden silerim dedi. Öfkeyle, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a güveniyorum. Eğer senin ordun ona denkse gel ve bize saldır dedim. Gülizar gururlu bir şekilde, tamam Ademoğlu, bu seferlik dediğin gibi olsun. Madem ki sana kavuşacağım, bu köylülerin hiçbir önemi yok deyip etrafındaki ifritlere emir verip bırakın gitsinler, sakın onlara zarar vermeyin dedi. Gülizar o adamın içindeki ifrit çıkar dedim. Bunu der demez adamın içindeki ifrit hemen bedeni terk etti. Adam çığlık çığlığa koşarak yanıma geldi. Onu sakinleştirip hemen köyü terk edin. Onlarla anlaştım. Çıkmanıza izin verdiler ve artık size musallat olmayacaklar. Çabuk buradan uzaklaşın dedim. Köylüler, peki sen gelmiyor musun dediler. Hayır, sizin çıkmanız ve musallatın bitmesi için benim burada kalmam gerekiyor dedim. Köylüler kolumdan tutarak seni burada bırakmayız hoca. Sen de bizimle gel dediler. Daha önce benim sözümü dinlemediniz ve başınıza bunlar geldi. Şimdi lütfen gidin ve benim için endişelenmeyin. Dualarınızı eksik etmeyin dedim. Köylüler isteme istemeye köy terk ettiler. Ben bütün köylüler gözden kaybolup gidinceye kadar köyün çıkışında bekledim. Hepsi gidince büyücü Gülizar yanıma gelip şimdi sözünü tut dedi. Sözüm söz dedim. Gülizar büyük bir heyecanla ellerimi bağladı ve beni arkasından sürüklemeye başladı. Artık senin her zerren benim sevgilim, artık benimsin dedi. Rabbim beni senin eline bırakmaz. Düşündüğün kötülükten Allah'a sığınırım dedim. Bunu deyince etrafında dönen ifritler ve şeytanlar çığlık atıp bana saldırmaya başladılar. Bunu görünce büyücü Gülizar bana saldıran ifritleri yakarak çığlık attı ve ondan uzak durun yoksa hepinizi yakarım diye bağırdı. İfritler tıslayarak geri çekildi. Gülizar beni çekiştire çekiştire evine götürmeye başladı. Gülizar'a senin evinin altındaki bütün ifrit ve şeytanlar neden kabilesinden kovulmuş ve sen neden özellikle onları topluyorsun diye sordum. Büyücü Gülizar ise onlar sıradan ifritler değil. Bazıları melek, insan ve cin karışımı.
Bu yüzden kabile liderleri onların gücünden korktuklarından ve kendilerine rakip olarak gördükleri için kabileden kovdular. Çünkü neredeyse bütün kabile söz geçirebiliyor ve hükmedebiliyorlar dedi. Gerçekten bunlara inanıyor musun? İnsan, melek ve cin karışımı diye bir şey yok. Sana yalan söylüyorlar, seni aldatıyorlar ve seninle alay ediyorlar deyip gülmeye başladım. Gülizar ise elimden sertçe çekerek karnıma bir tekme indirdi ve beni yüzüstü yere düşürdü. Saçımdan tutup sırtıma basarak, onlar kim oluyor da benimle alay edecekler? Hepsinin canı iki dudağımın arasında. İstesem anında hepsini gebertirim dedi. Ben gülerek, eğer sende akıl olsaydı meleklerin cinsiyetinin olmadığını bilirdin. Cinsiyeti olmayan ve iradesi sadece Allah'ın elinde olan bir varlıktan çocuk olmayacağını bilirdin. İnsanlardan ve cinlerden de çocuk olmaz. Çünkü arada ırk ayrımı var. Biri topraktan, biri dumansız ateşten. İki ayrı ırkın birbirinden çocuğu olmaz. Seninle alay ediyorlar ve seni kullanıyorlar. Bunlar büyük ihtimalle kabile liderleri tarafından büyük bir cezaya çarptırıldı ve onlar da korkup kaçtılar. Senin gibi bir akıl yoksunu bulunca da işte ben insan, melek ve cin karışımıyım. Oldukça güçlü olduğum için kabile liderleri tarafından kabilemden kovuldum deyip seni kandırdılar. Madem o kadar güçlü ve kabileye söz geçirebiliyorlar, neden lideri öldürmüyor ve kabileyi emri altına almıyorlar deyince başımı sertçe yere vurdu. Daha sonra beni kendine çevirip yumruklamaya başladı. Tam o sırada birden üzerimden fırladı ve bayağı geriye düştü. Ne oluyor diye baktığımda bana yardım eden Yasir'di. Elimdeki ipleri çözüp ayağa kaldırdı. Ona teşekkür edip zihnimden Ammar diye seslendim. Ammar da buyurun efendim dedi. Bütün köylüleri güvenli bir şekilde gidecekleri yere götürdünüz mü diye sordum. Ammar da evet efendim. Emrettiğiniz gibi onları bir daha rahatsız etmemeleri için verdiğiniz mühürle mühürledim. Bütün köye ve köy etrafına dostlarımızı yerleştirdim. Artık bir yere kaçamazlar dedi. Onları bu köye hapsedeceğiz Ammar. Çıkmalarına, kaçmalarına asla izin vermemiz lazım dedim. Ammar da emredersiniz efendim deyip kayboldu. Ben de gerekli mühürleri yazıp köyün belirli yerlerine gömdüm. Köy meydanına gelip gerekli olan mühürü de çizip köyü tamamen mühürledim. Böylece o kafir cinler bu köye ömürlerinin sonuna kadar hapsoldular. Büyücü kadını alın ve padişah mühreye götürün. Cezasını o versin dedim. Yasir de emredersiniz efendim deyip iki hüddam emir verdi. Hala baygın olan kara büyücü Gülizar'ın kollarına girip kayboldular. Daha sonra köyün dışına çıkarak köyü insanlardan ve cinlerden gizlemek için gerekli ayet ve mühürleri yazıp köyün etrafına yerleştirdim. Bu işlem bittikten sonra köyde büyücünün cinlerini ve şeytanlarını esir tutan dostlarımıza köyden çıkmaları için emir verdim.
Hüddamlar ve bütün dostlarım köyü terk edince ifritler ve şeytanlar köyden çıkmak için sağa sola kaçmaya başladılar. Ancak köy sınırına gelince sanki bir duvara çarpmış gibi geriye düşüyorlar ve korku içinde etrafa bakıyorlardı. İçlerinden biri, "Ey Ademoğlu, bu yaptığını asla unutmayacağım. Elbet bir gün buradan kurtulurum. O zaman senin yeryüzündeki neslini acı çektire çektire öldürüp hepsini kurutacağım" dedi. Ben de ona, eğer buradan kurtulabilirsen bunu yaparsın dedim ve köy yavaş yavaş gözden kayboldu. Yerini sadece biz biliyorduk. Ben Ammar'a bakıp bu köydeki cinlerin tamamı ölünce emri altında bulunduğun hüddamla birlikte gelip bu köydeki mührü kaldırırsınız dedim. Ammar da Rabbim size uzun ömür versin. Emriniz başımın üstüne. Emredersiniz efendim dedi ve orduyla birlikte kayboldu. Ben de evime doğru yola koyuldum. Evime vardığımda diğer vakama yöneldim. Natyeş, kardeşim Mirezel Ahmer ile bana karşı ittifak kurmuştu. İşim oldukça zor olacaktı. Rabbim sizleri görünen ve görünmeyen bütün şerlerin şerrinden muhafaza etsin inşallah. Amin.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.